Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tanıtacağım ürünler kitap sipariş verdim 3 farklı siteden. Bugün hem o siteleri konuşacağız hem de aldığım kitapları göstereceğim size. Hadi gelin hep beraber şunlara bir bakalım. 3 farklı site demiştim arkadaşlar. Babalar gibi 3 ayrı kitap geldi bana 3 farklı siteden. Bu kimdir bu gelen? Prof Kitap'tan geldi. Sipariş verdim. BKM'den sipariş verdim ve Oku Oku'dan verdim. Şunu bir kenara koyalım. Bunu en son açacağım çünkü en güzelleri de onun içinde. Önce BKM'den başlayalım. BKM'nin dediğim gibi sitesini ben çok seviyorum. Hem içinde gezinmeyi seviyorum hem de kitaplar daha indirimli gibi geliyor bana. Çünkü orada işte 1 milyon kitap 3 lira falan gibi. Tek sıkıntısı çok geç yolluyorlar. Ürün ellerinde olmuyor. İşte tedarik süresi falan oluyor. Öyle bir sıkıntısı var ama onun haricinde çok en sevdiğim sitelerden birisi odur. Şöyle direkt dalalım şuna. Yani bildiğiniz kargodan geliyor. Öyle ismini vermiyor bunun. Şurada kişisel bilgileri yazıyor zaten. Şöyle yalandan hemen çıkartayım şunu. BKM'nin ayrıca paketleme olayı ne derler buna? Pat pat poşet diyor bazıları, bazıları balon poşet diyor. Ben pat pat diyorum buna. Bu şekilde oluyor. Çok sipariş verirseniz o da koli şeklinde yolluyor ama genelde 3-5 kitap verdiğiniz zaman siparişi böyle balonlu torbaya koyup yolluyor. Bunu da kenara atalım. Şimdi BKM'den aldığım kitaplar. Birini kendime aldım, birini eşime aldım. Bir de bir iki tane de çocuğuma aldım. Yani benim kızıma aldım. Bunu kendime almıştım ben. Şöyle de göstereyim. Aytuğ Akdoğan diyor. Bunu böyle kenara koyalım. Fesleğen çok yerde karşıma çıkıyordu. Bunu eşime aldım ben. Ufaktan konusuna da göz attım böyle. Siteden almadan önce bu aynı şeyleri. Arkasındaki şeyde de yazıyor. Sitede de yazıyor. Bunu ona aldım. Aradan çıkan neymiş? <clears throat> Aldığım kitapların isimleri var BKM'nin. Bunu da çocuğuma aldım. Rafadan Tayfa biliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Ufak bir hikaye kitabı aldım ona. Yine küçük kızıma aldım bunu. Bu da My Little Pony. Çilek Kız pardon. Şöyle göstereyim. Onun haricinde de işte My Little Pony boyama kitabını aldım. BKM'den aldıklarım bu kadardı. BKM'nin aynı zamanda bütün kitapları orijinaldir. Yani bandrol hepsinde mevcuttur. Şöyle göstereyim şuradaki. Bir tek Prof kitap biraz böyle takıntılı. Sanki orijinal değilmiş gibi geldi ama hani bir bakacağım yine de, daha açmadım onu.
Buradan sipariş ettiklerim bundan da BKM'den. Bunu kenara koyalım şöyle. Şunu da şuraya atalım. Şimdi gelelim Prof kitaba. Yine bunda da aynı şekilde kişisel bilgilerim yazıyor şurada. Onun haricinde bu nedir bu? PTT ile geldi. Ben oradan set aldım. Set de Tolstoy'undu. Herhalde öyleydi çünkü epey bir zaman geçti bunlardan. Bir de kargolar geldikten sonra 72 saat sonra açın diyorlar. Bu koronavirüsten dolayı mikroplar uçuyor muymuş, bir şeyler oluyormuş. Şöyle kitaplara zarar vermeden kenardan kenardan yırtalım. PTT iki tane farklı torbaya koymuş bunları. Kendi poşetine koymuş. Pardon, Tolstoy'un değilmiş. Dostoyevski'nin kitaplarını almışım ben. Demek ki kargoları karıştırdık. Çünkü onun da siparişini verdim. O da yakın zamanda gelir. 6 tane kitabını almıştım ben. Yani set halinde aldım. Şöyle göstereyim. Kimi aldım? Suç ve Ceza'yı aldım. Şimdi diyeceksiniz hiç mi okumadın? Yani o bunca zamandır şey yapacaksın. Ben bunların özetlerini okumuştum. Bu neredeyiz? İkisi bu. Şöyle göstereyim. Burada yazıyor ikisi. Aynı zamanda bunun bir de biri var burada. Yani kısalarını okumuştum ben özet olarak. Konuyu biliyorum aslında ama daha fazlasını okumak lazım diye düşündüm. Şöyle göstereyim kalınlıklarını. Bunları kenara koyalım. Yine Dostoyevski'nin dediğim gibi setini aldım. 6 kitabı 30 lira yazıyordu. Prof kitabın hepsi böyle. Bana biraz böyle tuhaf geliyor bu şey ama hani sayfa kalitesi falan, baskısı maskısı böyle sanki gazete kağıdına basılmış gibi. Hani hiç daha böyle kaliteli bir kağıt bekliyordum aslında. Bunun da inceliği şöyle. Bu kimmiş? Aforizmalar diyor Dostoyevski'nin yine. Toplamda kaç sayfa bu da? 62 sayfa. Bu çok ince. Edebiyat yazıları diyor. Bunda sayfa sayısı da yazıyor. Yani yazıyormuş pardon. 174 sayfa herhalde. 175 sayfa. Bunu da kenara bırakalım. Delikanlı. Kalınlık yine böyle. Bu şekilde. Arka yüzeyi böyle.
Bunun fontları çok küçükmüş. Yazı fontları şöyle göstereyim. Bayağı küçük. Diğerlerinki uygundu. Bu da ev sahibesi. Şöyle göstereyim. Yani bu adamın kitapları mutlaka okunmalı. Dediğim gibi ben Suç ve Ceza'nın özetlerini okumuştum. Çok kısaydı. Yaklaşık böyle bir şeydi kalınlığı. İşte 100 küsur sayfalık bir şeydi. Bunun bir tanesi 300 küsürlük bir sayfa. Diğeri de öyle. Bir 600-700'e yakın bir sayfası var ikisinin toplamı. Bu Prof kitaptan aldıklarımda 6 tane set 30 liraydı. Yaklaşık işte bu da bir haftada falan geldi. Bunu da böyle kenara bırakalım. Prof kitap güzel aslında, hani bir kişinin setini veya karışık da alabiliyorsunuz orada. Ben Dostoyevski'yi tercih ettim. Aynı zamanda Tolstoy'unkini de sipariş ettim. O yolda ben şeyleri karıştırdım. 6 kitabı 30 liraya vermesi çok güzel bence ama işte kaliteyi biraz düşürüyor haliyle. En babasına geldik şimdi. Bu da Okuoku'dan sipariş ettim. Daha önceden açtım. Neyle karşılaşacağımızı bilmediğimden dolayı içinde bir önceden göz gezdirdim. Bu da bu şekilde yapmış. Yine üstte bir pat pat poşet. Öyle. Ama bunu yüzeyine koymuş. Öyle şey koymamış. En babası da buradaymış. Ha, hakikaten de. Şöyle kenara koyayım. Buradan tek tek çıkartayım. Victor Hugo'nun kitabını göstereyim şöyle. Kalınlık böyle. İki kitap var burada. Set halinde aldım ben bunu. Yine diyeceksiniz bu adamı da mı okumadın? Bunun da özetini okudum ben. Yine konuyu biliyorum ama şu kadar da onun da okuduğum şeyi. Ya burada 1000 küsürlük bir sayfa var. Daha fazlası belki de. Şöyle şuradan dalalım. Zarar vermeyelim çünkü çok değerli benim için bu. Hatta kararsızım. İlk hangisinden başlayayım? Dostoyevski mi yoksa Victor Hugo'dan mı başlayayım? Bir kararsızlık var. Kalınlık biraz şey yapabilir. Göz korkutabilir ama başladığınız zaman mutlaka bitiyor bu. Şöyle göstereyim ikisini de. İş Bankası'nın kitapları bunlar. Bu birincisi. Nerede yazıyor? Parlamadan dolayı siz belki göremeyebilirsiniz. Şu birincisi. Bu da iki. Şurada.
Burada 52 lira yazıyor ama ben tabii bunları toplamında, yani Oku Oku'dan aldığım kitapların toplamı 154 lira diye tutuyordu ama ben bunların hepsini 85 liraya falan sipariş ettim. Hatta kargo ücretsiz olsun diye de bana seçenek sundu. 5-6 tane kitap birden seçenek sundu. Bunlardan birini alırsanız kargo ücretsiz olur dedi. Ben de bunu tercih ettim. Bunun konusunu da bilmiyorum. Ne olduğunu da bilmiyorum. Bu biraz daha cazip geldi. Bunu aldım. Bu da 438 sayfalık bir şey. Bunun fontlarını da beğendim. Yani bilmediğime rağmen çok da güzel bir kitap almışım diye düşünüyorum. Gece Avcısı bunun adı da. Bunu şöyle kenara bırakayım. Buna da bakacağız. Bunun toplam sayfası bir tanesininki 857 sayfa. Binden fazlaymış bu ya. Zaten bir tanesi neredeyse 800 sayfa, 1000'e yakın. 848 sayfa da burada var. Bakın bunun kağıt baskısı Prof kitaptan daha iyi olmuş. Bunları da şöyle kenara koyalım. Dediğim gibi çok fazla konusunu bilmiyorum. Hani kapak resminden olsa gerek daha hoşuma gitti bu. Bunu sipariş ettim. Aslında güzel bir şey de benziyor yani. Bunun içinde setleri de varmış. Cadı, Karanlık, Cadı 2, Değişim. Bu da Gece Avcısı. Bunu da böyle bırakalım. Bunları da kenara bırakalım. Ben Sabahattin Ali'nin aynı zamanda bir setini sipariş ettim. Şöyle göstereyim. Şu şekilde. İçinde 8 tane kitap var bunun. <clears throat> İşte Kürk Mantolu Madonna, İçimizdeki Şeytan, Kuyucaklı Yusuf, Kanlı Ses, Yeni Dünya, Değirmen, Dağlar ve Rüzgar Esirler. En alttaki de Sırça Köşk. Üstüne bir şey düşmüş, o yüzden okunmuyor. Şöyle göstereyim bunları da hemen. Kitaplarım ince. Bu boş. Güzel yapmışlar bunu da. Çok beğendim. Şu şekilde arkadaşlar göstereyim şunları. Bu içimizdeki şeytan. Tabii bu listeyi herhalde sıralamaya göre yapmışlar. İlk buradan başlayayım gibisine. Kuyucaklı Yusuf.
Kenara bırakalım. Kürk Mantolu Madonna. Şöyle. Çok kısa özet yapmışlar herhalde bunları. Kısa kısa yapmışlar. 157 sayfa. Yeni Dünya. Sırça Köşk ve Dağlar ve Rüzgar Esirler diyor. Şu şekilde. Değirmen ve Kanı Ses. Şöyle de bunları göstereyim. Artık birkaç ay sipariş etmem herhalde. Son olarak da yine pat pat poşetlerimiz var. Onun haricinde de Oku Oku'dan gelen ayraçlarımız var. 3-5 tane ayraç atmışlar böyle. Kitapsepeti.com yapmışlar ama ben Oku Oku olarak sipariş verdim. Herhalde bu sitede kendilerine şu kadar ayraçlarım geldi. Onların haricinde içinde ayraçları var mı bilmiyorum ama yok gibi görünüyor. Bir tek Gece Avcısı'nda var herhalde. Ayraçlarım da burada. Kutu boş arkadaşlar. Göstereyim. Kutu işime yarar. Yine kitaplarımı koyabilirim. Son olarak da bunları mühürlemek kaldı tabii ki de biliyorsunuz. Ben mühür yaptırmıştım. Hatta bunun tanıtımında yine videoların içine girip bir önceki videomda görebilirsiniz. Bu şekilde mühürüm var benim. Yine böyle bir kese kağıdı çıkmıştı. Bunları anlatmıştım zaten. Oradan bakabilirsiniz. Şurada ıstampası var. Bu şekilde ıstampam var. Ve mühürümün kendisi var. Hadi gelin bir tanesine yapıştıralım, bir mühürleyelim bunları. Hangisinden başlayalım? Sabahattin Ali'den başlayalım ya. Biraz yamuk oldu ama bu şekilde gösterebilirim. Bu şekilde.
Facebook ve Instagram üzerinden de bu kitap ve kahve yazdığınız zaman mutlaka benim sayfamı görebilirsiniz. Hani yine aynı şekilde bu resim olacak, bu logo olacak ve altında da aynı yazılar yazacak kitap ve kahve olarak. Var mıydı onun buralarda bir resim falan? Onu göstereyim size ama zannediyorum yok. Onu yok etmişiz. Bir tane de buna yapalım. İşte zannediyorum görünüyor. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Yazdığınız zaman Facebook ve Instagram üzerinde benim sayfamı mutlaka bulursunuz. Kutu açılışları bu kadardı. Yaklaşık epey bir kitabım oldu. Dediğim gibi birkaç ay bu bana gider. Zaten Sabahattin Ali'nin eserleri işte 2 haftaya kadar biter. Çünkü işimden dolayı biraz zor okuyorum. Çünkü gece de çalışıyorum aynı zamanda. Mutluyum. Güzel kitaplar. Ayrı aç bakıyorum ama hiçbirine koymamışlar herhalde. Sadece OkuOku yollamış. Yani kapaklarında da bazen oluyor, işlerinde oluyor ama hiçbirinde koymamışlar. Vicdansızlar. Şöyle ön plana çıkartayım şunları. Kitaplığımda bayağı şenlendirecekler. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.